Sizin alınız al, inandım. Sizin morunuz mor, inandım. Tanrınız büyük, amenna. Şiiriniz adam akıllı şiir. Dumanı da caba. Bütün ağaçlarla uyuşmuşum. Kalabalık ha olmuş ha olmamış. Sokaklarda yitirmiş, cebimde bulmuşum. Ama sokaklar şöyleymiş, ağaçlar böyleymiş. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de. Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı yan gelmişim diz boyu sulara. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşemem. Benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınız al. İnandım. Morunuz mor. İnandım. Ben tam kendime göre, ben tam dünyaya göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız.